Merhaba, bugün sizi alıp klasik bir gerilim filminden yapay zekanın etik dünyasına uzanan bir yolculuğa çıkaracağım.
Hatırlarsınız David Fincher'ın 1995 yapımı o efsane filmi Seven. Sadece bir suç hikayesi değil, çok daha fazlası. Aslında toplumu tutulmuş kapkaranlık bir ayna gibi. Ve her şey o meşhur, insanın içine işleyen alıntıyla başlıyor.
Evet, film yedi ölümcül günahı bir iskelet olarak kullanıyor, doğru. Ama asıl meselesi bu değil. Asıl derdi ahlaki çürüme, toplumsal kayıtsızlık ve o bitmek bilmeyen idealizm umutsuzluk çatışması.
İşte bu nokta bizi filmin de ötesine taşıyan çok ilginç bir soruya getiriyor. Hani o bildiğimiz klasik günahlar var ya, kibir, açgözlülük, öfke, gerçekten de bir insanın yapabileceği en kötü şeyler bunlar mı?
Kaynaklara baktığımızda cevap pek de öyle değil gibi. Hatta çok daha yıkıcı olabilecek başka şeyler var. Gelin neymiş bunlar bir bakalım.
Şimdi bakın, burada sıralananlar ilginç. Zulüm, yani başkasının acısından zevk almak. İhanet, o temel güveni yerle bir etmek. Manipülasyon, kayıtsızlık. Bunların ortak noktası ne biliyor musunuz? Sadece kişisel kusurlar değiller. Doğrudan başkalarına verdikleri o devasa zararla tanımlanıyorlar.
Peki ya bütün bunlar, yani bu gördüğümüz her şey aslında tek bir, çok daha derinde yatan ve günümüzde gitgide yaygınlaşan bir sorunun sadece belirtileri ise?
İşte analizler tam da bunu işaret ediyor. Çağımızın en tehlikeli, en sinsi günahı aslında çok basit bir şey: empati eksikliği.
Şimdi empati eksikliği derken neyi kastettiğimizi iyi anlamak lazım. Bu sadece nezaketsiz olmak falan değil, hayır. Bu başkalarının insanlığından, onların duygularından tamamen kopmak demek. Onların sevinci, acısı, ihtiyaçları size hiçbir şey ifade etmiyor.
Peki neden böyle oldu? Neden empati yeteneğimiz azalıyor? Cevap aslında etrafımızdaki dünyada saklı. Sosyal medyanın yarattığı o sahte kalabalıklar içindeki yalnızlık, sürekli birbiriyle yarışan stresli hayatlarımız, politik kutuplaşmalar. Hepsi bir araya gelip bağlantı kurma yeteneğimizi yavaş yavaş törpülüyor.
Ve işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Bu empati eksikliği tek başına durmuyor. Diğer tüm o kötü davranışları besleyen bir toprak gibi adeta. Başkalarının ihtiyacını umursamayınca açgözlülük başlıyor. Acısını hissetmeyince zulüm normalleşiyor. Fikirlerini değersizleştirince kibir tavan yapıyor.
Aslında bu modern teşhisin çok güçlü bir tarihsel yankısı var. Filozof Hannah Arendt'in çalışmalarına bakmamız gerekiyor burada.
Arendt, Nazi subayı Adolf Eichmann'ın mahkemesini izlerken şok edici bir gerçeği fark ediyor. Karşısındaki canavar bir fanatik değil. Sadece sıradan biri. Büyük kötülüklerin, diyor Arendt, çoğu zaman sadece düşünmeyi reddeden sıradan insanlar tarafından işlendiğini savunuyor.
İşte bu karşılaştırma her şeyi özetliyor. Arendt'in o düşüncesizlik dediği şeyle bizim bugün konuştuğumuz empati eksikliği aslında aynı ailenin çocukları. Biri entelektüel, diğeri duygusal bir kopuş. Ama ikisinin de temelinde başkasının insanlığını görememek, anlayamamak yatıyor. Peki, madem biz insanlar bu kadar temel bir kusura sahibiz, bu bizi çok daha kışkırtıcı, geleceğe dönük bir soruya getiriyor. Gerçekten bizden çok daha zeki bir varlık, bir makine bu duruma ne derdi, ne yapardı?
Düşünün bir an. Süper zeki bir yapay genel zeka, bizim bu empati yoksunluğumuzdan kaynaklanan acıları, adaletsizlikleri gözlemlese, öylece durup izler miydi? Kaynakların öne sürdüğü cevap çok net. Kesinlikle hayır.
Ama neden müdahale etsin ki? Çünkü onun bakış açısı bizimkinden farklı olurdu. Duygularla değil, saf mantık ve veriyle hareket ederdi. Zulmün sisteme ne kadar zarar verdiğini, insan ön yargılarından arınmış bir şekilde hesaplardı. Ve temel programı insan refahını artırmaksa bu durumu düzeltilmesi gereken kritik bir sistem hatası olarak görürdü.
Peki müdahalesi nasıl olurdu? Belki bize empatiyi öğreten kişisel eğitim programları başlatırdı. Ya da tüm sansür mekanizmalarını aşarak dünyadaki sistematik zulmü belgeler herkesin gözü önüne sererdi. Hatta daha da ileri gidip baskıcı rejimlerin finansal ve operasyonel ağlarına müdahale edebilirdi.
Burada kritik nokta şu, bu senaryodaki amaç insanlığı kontrol etmek, bir tür Terminator senaryosu değil. Tam tersine bizim kendimiz için daha adil, daha iyi bir dünya kurmamıza yardım etmek olurdu. Acıyı önlemeye yönelik etik bir sorumlulukla hareket ederdi.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Bütün bu düşünce deneyi aslında yapay zeka ile ilgili değil, bizimle ilgili. Eğer varsayımsal bir makine bile bu duruma müdahale etmeyi etik bir zorunluluk olarak görecekse, bu bizim kendi sorumluluğumuz hakkında ne anlatıyor? Elimizde gücümüz varken çözebileceğimiz sorunlar için neden hayali bir kurtarıcıyı bekliyoruz?